Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Değerli izleyenler, İngiltere'den Putin'e akıl almaz bir teşekkür geldi. Boris Johnson'un dili sürçtü, Putin'e teşekkür etti. Eski İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Avam Kamarası'nda yaptığı ilk konuşmada ilham veren liderliği için Putin'e teşekkür etti. Johnson hemen sonrasında dilinin sürçtüğünü fark ederek Vladimir Zelenski'ye teşekkür ederim dedi. Eski İngiltere Başbakanı Boris Johnson Avam Kamarası'nda yaptığı konuşmada Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'ye teşekkür etmek isterken Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e ilham veren liderliği için teşekkür etti. Eski İngiltere Başbakanı Boris Johnson başbakanlık görevini bıraktıktan sonra ilk kez Avam Kamarası'nda Muhafazakar Partili milletvekili olarak söz aldı. Konuşmasında Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırılarına değinen Johnson, işgale karşı başarılı bir direniş gösteren Vladimir Putin'e ilham veren liderliği için teşekkür etti. Açıklamalarının hemen ardından hatasını anlayan Johnson, Vladimir Zelenski'ye teşekkür ederim, beni bağışlayın ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş her geçen gün şiddetini artırarak devam ediyor. Batı tarafından Ukrayna'ya akıl almaz destekler giderken bazı ülkelerde Rusya'ya desteklerini ifade ediyor. Türkiye ise Ukrayna'ya desteklerini, yardım malzemelerini gönderirken Rusya ile de diplomatik ilişkilerini kesmeden sürdürüyor. Rusya-Ukrayna savaşında arabuluculuk rolünü üstlenen Türkiye, tahıl krizinin çözülmesi ve esir takasında çok büyük bir rol oynayarak tüm dünyaya barışın nasıl sağlanacağı yönünde büyük bir ders verdi. Kıymetli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle hoşça kalın.